Günaydın çocuklar. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Bugün sizlerle Türkçe dersi yapacağız. Konumuzda şiir nedir? Şiir bir yazım türü çocuklar. Şiirin ne olduğu ile ilgili detaylı bilgiler öğreneceğiz. Ama önce bana bir müsaade edin. Siz de bu arada yazı defterlerinizi hazırlayın. Ben tahtamı hazırlayayım. Görüşelim. Evet çocuklar, dersimize isterseniz güzel bir şiirle başlayalım. Şiirimizin adı Bir Soru. Birlikte okuyalım bakalım. İnsanın yavrusu çocuk, koyunun ki kuzu, keçinin oğlak, ceylanın ceren, atın tay, devenin daylak, tilkininki neden tilki, kurdun neden kurt, yılanın neden yılan? Hiç düşündünüz mü çocuklar? Evet çocuklar, bu şiirimizin adı Bir Soru. Şairimiz de Yalvaç Buran. Şimdi ben burada bir durdurayım, sayfamı değiştireyim, sonra devam edelim. Gelin çocuklar birlikte şimdi şiir nedir, şiirle ilgili özellikler neler, bunları bir başka bir şiirde öğrenelim. Şiirimizin adı Var. Ağacı kıskanırım, yemiş yüklü dalı var. Bahar olsun, güz olsun, ne güzel masalı var. İmrenirim arıya, petek petek balı var. Konduğu çiçeklerin pembesi var, alı var. Evet, yine Cahit Sıtkı Tarancı adlı şairin yazmış olduğu bir şiir bu. Şimdi gelin <clears throat> bu şiir üzerinden şiirle ilgili bilgileri öğrenelim. Çocuklar, öncelikle şiirlerde her bir satıra, şu gördüğünüz her bir satıra mısra ya da dize deniyor. Tekrar ediyorum. Şiirdeki her satıra dize ya da mısra deniyor. Ve dikkat ettiyseniz burada iki kelimeden oluşan bir mısramız var. Burada dört kelimeden oluşan bir mısramız var. Ama ne yapmış? Bu buradan devam etmemiş. Alta geçmiş. Büyük harfle başlayarak her bir mısrayı ayrı ayrı yazmış. Yani biz şiir yazarken ne yapıyoruz? Eğer satırımızda yerimiz olsa bile şurada, eğer anlatacaklarımız bittiyse aşağı geçiyoruz yeni bir mısraya ve ilk harfini büyük olarak yapıyoruz. Şimdi şiirlerdeki her bir satıra mısra denir dedik ya da diğer adıyla dize. Bazen şairler anlatacaklarını bölüm bölüm anlatmak isterler. Bölüm bölüm anlatacakları zaman örneğin gördüğünüz gibi burada bir dörtlü bir bölüm yapmış mısralardan. Burada dörtlü yapmış. Bazen şairler üçlü ya da beşli mısralardan oluşan bölümler de yapabilir. Burada yazıyor. Şiirdeki her dörtlüye Şu dörtlük dediğim şu bölüme de ne deniyor? Kıta ya da diğer adıyla dörtlük deniyor. Dolayısıyla bu şiirimize bakarsak Var adlı şiirimiz kaç mısradan ya da dizeden oluşuyor? Doğru, bakalım sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane dizeden oluşuyor. Yani satırdan. Normal yazıya göre düşünürsek. Peki bu şiirimiz kaç dörtlük, yani kaç kıta dersek? Evet, 2. Bu birinci dörtlük. Bu ikinci dörtlük. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim bunun hani ne önemi var diyeceksiniz. Tabii ki şiiri tanırsak şiiri yazarken de bu konuda zorlanmayız. Ya da ben size şiirle ilgili bir şey sormak istiyorum. Mesela şöyle bir soru olabilir. Şiirimizin ikinci dörtlüğünün üçüncü mısrasını defterinize yazın dediğimde ikinci dörtlük, bu birinci dörtlük, bu ikinci dörtlük, üçüncü mısrası neresi? Burası. Ne yaptık? Şiirde mısra ve dörtlüğün ne olduğunu bilirsek tanımını da yaparken ya da bununla ilgili işlemler yaparken size yerini tam olarak anlatabilirim, tarif edebilirim diyorum. Evet çocuklar, şiir yazan kişilere de şair denir. Bu şiirimizin şairi de Cahit Sıtkı Tarancı. Şimdi ben burada bir durdurmak istiyorum. Bu tahtada gördüğünüz bu bilgileri yazı defterlerinize yazmanızı istiyorum. Sonra devam edeceğiz. Şimdi bir başka şiir üzerine gelin beraber bir tekrar yapalım. Sonra dersi tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi şiirimizin adı Atatürk. Bu şiirimizin ilk mısrası. Doğru. Şu bölüm şiirimizin birinci dörtlüğü, ikinci dörtlüğü, üçüncü dörtlüğü diye aşağı doğru gidiyor. Bir gün sordum babama, Atatürk neden büyük? Çocuğum dedi bana, onu seviyor her Türk. Çok kötü bir zamandı, uçurumdaydı vatan. O büyük kahramandı, yurdumuzu kurtaran. Onu biz değil yalnız, üstün tanır her millet. En büyük eseridir kurduğu cumhuriyet. Kalbimiz sevgi dolu, yol gösteren o Türkiye, yolumuz onun yolu, bağlıyız Atatürk'e. İsmail Hakkı Talas yazmış şiirimizi. Şimdi bakalım hemen şöyle, bu şiirimizde kaç tane dörtlük var dersek hemen sayabilirsiniz. Bu şiirimizde kaç tane mısra var dersek sayabilir miyiz? Sayarız. Şairimiz kim desek söyleriz. Şiirimizin adı tamam. Bakın bu sarı bölümde de bunu yapmış. Şiirin adı Atatürk.
Mısra sayısı 16 mısradan oluşuyor. Gördüğünüz gibi. Kıta sayısı 4 kıtadan oluşuyor. Evet. Şairin adı İsmail Hakkı Talas. Zaten biz şiiri okurken sizler de ne yaptınız? Bunları saydınız. Birinci mısra, ikinci mısra, üçüncü mısra, dördüncü mısra, beşinci mısra, altıncı mısra, yedinci mısra, sekizinci mısra diye böyle 16'ya kadar saydınız. Mesela ben bir şey sorsam, desem ki çocuklar bu şiirin üçüncü kıtasının ikinci mısrasını bana okur musunuz desem. Hadi okuyun bana. Üçüncü kıta, ikinci mısra. Şöyle göstereyim. Birinci kıta, doğru okudunuz. İkinci kıta, üçüncü kıta burası. Birinci mısrası, ikinci mısrası. Üstün tanır her millet diye okumuş olmanız gerekiyor. Evet çocuklar, şimdi dersin başına dönelim. Hani şiir nedir demiştik ya, şiir. Şiir, insanların duygu ve düşüncelerini anlatan bir yazım türü. Normal yazım türünden farkı mısralar olması. Her anlatacağı duygu ya da düşüncesini mısralar şeklinde anlatıyor. Yani uzun uzun buradan başlayıp bitirip sonra yeni bir satıra geçmek yerine kısa cümlelerle ya da anlatımlarla duygularını anlatıyor. Dolayısıyla uzun uzun yazamayacağı için şairler şiir yazmak zor bir iştir. Şiir yazabilmek için önce iyi düşünmek lazım. Anlatacağı duygu ve düşünceyi mümkün olduğunca çok olmayan kısa kelimelerle, az kelimeyle anlatması gerekir. Dolayısıyla şiir yazmak gerçekten zor bir iştir. İyi düşünme ister, iyi bir yetenek, söz yeteneği ister diyoruz. Şimdi bununla ilgili size bir ödev vereceğim. Ondan sonra dersimizi tamamlayacağız. Şiirle ilgili sonrasında ilerleyen yıllarda daha detaylı bilgiler öğreneceğiz. Çocuklar, ödeviniz konusu hayvan sevgisi olan 2 kıtalık ve 8 mısradan oluşan bir şiir yazmanız. Yazı defterinize yazabilirsiniz bunu. Sonra bana gönderin. Ama önemli bir notumuz var. Şairin adını yazmayı unutmayın. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.